Bu modülümüzde çocuk gelişiminde dil gelişiminden bahsedeceğiz. Hangi uygun ortamları, hangi araç gereçleri dil gelişiminde kullanmamız gerekiyor? sıfır on iki yaş çocuklarında dil gelişimi doğumdan itibaren başlıyor ve ne oluyor? Bizim hayatımız boyunca devam ediyor. Dil gelişiminde sesin duyulması, özellikle çocuklar çevresindeki yetişkinlerin on sekiz otuz iki aydan sonra sosyal sınıf farklılıklarının etkisiyle ne oluyor? Merhaba arkadaşlar, bu modülümüzde çocuk gelişiminde dil gelişiminden bahsedeceğiz. Bağımlı ve bağımsız olmak üzere iki tane birim vardır, biçim birimi vardır. Bağımsız biçim birim tek başına kullanılabiliyor. Bağımlı biçim birim ancak bağımsız biçim birim ile kullanılabiliyor. Mesela daha net oturması için bir örnek verelim. Kuş dediğimiz zaman bağımsız biçim birimine giriyor ama kuşlar dediğimiz zaman kuşlar sözcüğündeki o lar eki bir bağımlı biçim birimine girmekte. Yani yalnız kullanılamıyor. Lar kelimesi bir şey ifade etmiyor. Çocuklar sözcükleri öğrenip bunların anlamlarını anladıkça da bu sözcüklere karşı ilgili kuralları da beraberinde öğreniyor. Bu da ne yapıyor? Söz dizimini getiriyor. Söz dizimi nedir? Cümlelerin yapısını oluşturan öğelerin anlamlı bir biçimde birleştirilmesiyle ilgili kuralların tamamını içeriyor. Çocuk ilk ifadeleri tek sözcükten oluşturduğu için çocuk söz dizimi ile ilgili kuralları iki sözcük döneminde kullanmaya başlıyor. Sonra çocuklar ses gruplarındaki sıraya dikkat etmesini öğretiyoruz. Ve eğer dikkat etmediğinde cümlelerin anlamlarının değişebileceğini ifade ediyoruz. Mesela bir örnek verelim, yine aklınızda tam olarak otursun. Ahmet süt ister. Cümlesi sıra değiştirdiğinde ne oluyor? E, süt Ahmet ister şeklinde anlamsız bir cümleye dönüşüyor. İşte burada söz dizimi kuralları her dilin yapısına göre de farklılık gösterebiliyor. Ee, ama biz Türkçenin söz dizim kuralları ve cümle içindeki öğelerin yerini serbestçe değiştirmeye izin veren tek dil diyebiliyoruz. Bu yüzden önemli bir anlam değişmesi genellikle olmuyor. Fakat kişi zaman zaman hal bildiren belirteçleri ve ekleri doğru yerde kullanması gerektiğini de e, fark edebiliyor. E burada ne oluyor? Bütün e, bu almış olduğumuz bilgilerin akabinde de anlam bilgisi ortaya çıkıyor. Yani dildeki sözcük bileşenlerinin içeriğini ve anlamlarını ilgilendiren kuralların tamamı karşımıza çıkıyor. Yani anlam bilgisi kişinin deneyimleri ve bilgi birikimi ile yakından ilgilidir diyebiliyoruz. Anlam dili Kullanmanın can damarıdır diyebiliriz. Anlam seslerin sembol aracılığıyla nesne veya olaylarla ilişkisini belirler. Sözcükler ise belirli bir anlamı ifade etmek için kullanılır. Çocuk da ne yapıyor? Dili anlamlı kullanmaya başladığında belirli durumlar ve nesnelerle kendi düşünceleri arasında bir anlam ilişkisi kuruyor ve sözcük ve cümlelerini belli anlamlar oluşturmak üzere kullanmaya başlıyor. Çocuk bilişsel kavramları kazandıkça dilin anlam bilgisi yönünden zenginleşmeye başlıyor. Ve tüm bunları da cebe koyduktan sonra kullanım bilgisi devreye giriyor. Kullanım bilgisinde de dilin amaçlarını, sosyal etkileşim için fazla şey farklı kişi ve durumlarda kullanım tarzını belirleyen kuralların bütününden oluşuyor. Bu bileşenleri sıra ile, yani konuşma, konuşmayı başlatma, konuşmayı aynı anda konuda devam ettirme, bitirme, e, zaman, durum ve konuya uygun konuşma ve anlatım becerilerini içe, içermektedir. Şimdi çocuklar konuştukları kişiye bağlı olarak farklı sözcükleri kullanmayı ve sorulara farklı tepki vermeyi erken yaşlardan itibaren öğrenmeye başlıyor. E o zaman ne oluyor? sıfır on iki yaş arasındaki çocukların dili kullanmasına bir bakalım. Bunu bir inceleyelim sıfır iki sıfır on iki yaşı arasını. Konuşmayı ve diğer insanları anlamayı öğrenmek çocukların geliştirdiği en karmaşık yeteneklerden bir tanesidir. Dili kullanmanın bir amaca yönelik işlevi vardır. Dilin işlevi insanın neden konuştuğu ile ilgili öğrenme, istemek gibi amaçlarla ilgilidir ve çocukların hepsi konuşma öncesi mutlaka bir ses çıkarır. Çocukların duygularını, düşüncelerini, ilgilerini, isteklerini ifade etmek için de iletişime girmeleri gerekmektedir. İşte iletişim de başkalarının söylediklerini, e, anlamlarını, sözcük dağarcığı geliştirmelerini, sözcükleri doğru olarak telaffuz etmelerini ve anlaşılır bir cümle yapısını kavramalarını sağlamaktadır. Aynı zamanda iletişim için konuşma sırasında göz kontağı kurulmalı ve sürdürme, konuşmayı başlatma, sıra ile konuşma, bir konu üzerinde konuşmayı sürdürme, konuşmayı bitirme, zamanı ve durumu konuya uygun konuşma gibi anlatım becerilerinin öğrenilmiş olması gerekmektedir. Bebeğin ilk hareketleri ve sesleri ile bir iletişim başlıyor, biliyoruz.
Hayatın ilk birkaç ayında bebekler konuşmanın temel olanağı, temel durumu olan ağlama ve anlamsız sesler çıkararak iletişim kurmaya başlıyor. Hepimiz bazen taklit ediyoruz bunu. İlerleyen süreçte ne oluyor? Söylenenleri anlamaya, tek kelimelerle kendini ifade etmeye, cümle kurarak konuşmaya, kendini anlatmaya çalışıyor. Bazen sadece tek bir kelime su dediği zaman biz onun su istediğini anlıyoruz. Bu hareketinden gel dediği zaman gel demesini anlıyoruz gibi tek kelimeli cümleler kurabiliyorlar kendilerini ifade etmek için. Daha sonrasında konuşma evresine başlıyorlar. Çocukta dil ile iletişim olanaklarının sağlanması onların dil kavramları ve ifade etmelerinde hızlı ilerlemelerine e, olanak sağlamakta ve çocukların iletişim becerileri konuşulan konuya ve kişiye tanımlarına e, göre mutlaka değişmekte. Eğer tanıdıkları kişilerle e, bildikleri konularda yüz yüze konuşma başlatılabiliyorlar ve bu konuda da başarılı oluyorlar. Çocuk yüz yüze olan ilişkilerine çoğunlukla sözlü iletişimle başlıyor. Eğer çocuk çevrede büyük bir çocuğun bulunması, dilin kullanımını öğrenmesi için ona sağlıklı bir ortam hazırlıyor. İşte bu durumda çocuklar büyük çocuklarla anne babaları arasındaki konuşmaları ne yapıyor? Tek tek takip ediyor ve onları gözlemliyor. Sonra ne yapıyor? Onlara katılmaya çalışıyor. Ve sonra ne yapıyor? Sözlü iletişim sürekli giderek uzamaya devam ediyor. Konuşmaya katılımı çocukların konuşulan konuyu anlamalarına göre değişiklik gösterebilir. Konuşulanları dinleyerek ben, sen, o gibi konuşma öğelerinin cümle içindeki kullanımını duymaya başlıyor ve artık ona göre diline yön vermeye başlıyor. İşte bu noktada dil bilimciler ve eğitimciler son yıllarda yapılan çalışmalara dayanarak dilin kazanılmasında insanın doğuştan getirdiği bilişsel kapasite etkindir ve bu kapasite çevre yaşantıları ile geliştirilmektedir görüşünde ortak bir fikre varıyorlar. Dilin kazanılması ve gelişimini hem zihinsel e, engel, fiziksel engel, e, işte yarık damak dediğimiz, duygusal engelde bu ne olabilir? İşitme ve görme kaybı, duygusal engelde işitme ve görme kaybı, duygusal yoksunlukta güven ortamı, uyarıcı yoksunlukta uyarım eksikliği, yetişkinlerin çocukla konuşması, oynaması ve uyarımlar vermesi ve sık hastalanma gibi durumlarda çocuğun dil gelişiminin olumsuz etkileyebiliyor arkadaşlar. İyi günler diyorum. Sonraki derslerde görüşmek üzere.
Türkiye'nin uzaktan eğitim merkezi.